Evet arkadaşlar, bu dersimizde mağazamızı biraz daha renkli hale getiriyoruz ve ilk ürünlerimizi eklemeye başlıyoruz. Daha önce de konuştuğumuz üzere mağazamıza AliExpress'ten ürünleri kolaylıkla çekmek için bir eklenti kullanacağız. Eklentimizin adı Oberlo. Oberlo'yu Shopify App Store'dan entegre edeceğiz mağazamıza. Bunun için admin panelimizdeki Apps butonuna tıklıyorum. Apps butonumuza tıkladıktan sonra buradan Visit Shopify App Store diyerek bu mağazaya gidebiliriz. Fakat tam da aradığımız eklenti Oberlo bize burada göz kırpıyor. Buraya tıklayarak Oberlo'nun sayfasına gidiyoruz. Oberlo'nun sayfasına gittiğimizde hemen burada Oberlo ile ilgili kısa bir video. Bunu izlemenizi öneriyorum. Ardından ücret bilgisini görüyoruz. sıfır dolardan başlayan fiyatlarla, ücretlerle bize geliyor Oberlo. Peki bu pricing nasıl oluyor? Bunu hemen hızlı bir şekilde inceleyelim. Bunun için oberlo nokta com'a gidiyorum. Yeni sekmede açıyorum oberlo nokta com'u. Evet arkadaşlar, oberlo nokta com'un pricing sayfasına gidiyoruz ve burada paketleriyle ücretleri görüyoruz. Gördüğünüz üzere Oberlo bize üç farklı paket sunuyor. Starter, Basic ve Pro çatıları altında. sıfır dolardan başlayıp yetmiş dokuz doksana kadar kademeli olarak artıyor. Burada paketlerin özellikleri her ne kadar değişiyor olsa da bizler için en önemli iki tane nokta şurası. Her ay aldığınız sipariş sayısı sıfır dolarlık bizim starter paketimizde elli. Yani siz elli siparişin üzerine çıktığınızda basic pakete geçmek zorundasınız. Zaten elli siparişin üstüne çıktıysanız bu işlem size göre olacaktır ve bu miktarı ödeyebilecek düzeyde olacaksınız. Bir diğer şey ise mağazanızdaki ürün miktarı. beş yüz ürün ile sunabilirken starter pakette Basic ve Pro'da on bin otuz bine kadar gidiyor. Yani işleriniz büyüttükçe Oberlo paketimiz de büyümeye başlayacak. Tekrar Shopify App Store'a dönüp Oberlo'yu hesabıma, mağazama entegre ediyorum. Buradan Get butonuna tıklıyorsunuz.
Get butonuna tıkladığımızda karşımıza yükleme sayfası geliyor. Shopify Oberlo'nun hangi özelliklere ulaşabileceğini, neler yapabileceği ile ilgili bize kısa bir bilgi veriyor. Ve bu bilgileri göz attıktan sonra uygulamayı yükle diyoruz. Install App butonuna tıklayarak ve Oberlo mağazamıza eklendi. Eklenir eklenmez sevgili Thomas Oberlo'dan bize bir şeyler yazıyor. Merhaba diyor, hoş geldiniz diyor. Bu diyor sizin diyor ilk adımınız, başarınızın diyor, başarı hikayenizin diyor. Harika bir motive konuşmasının ardından Thomas'ı aşağıya alıyoruz. Ve şu anda karşınızda gördüğünüz ekran sizin Oberlo dashboard'unuz. Burada tıpkı Shopify'ın şuradaki dashboard'u gibi bir ekran karşılıyor aslında sizi. Burada yapmamız gereken şeyler için bizi yönlendiren Shopify, burada da bizi yönlendiren bir Oberlo mevcut. Mağazamızı oluşturduk. Çok güzel. Oberlo'yu mağazamıza bağladık. Şimdi sırada ilk ürünümüzü ekleme var. Ürünümüzü eklemeden önce bizim bu derste Chrome kullanma sebebimiz olan bir Chrome eklentisini, Oberlo'nun Chrome eklentisini Chrome tarayıcımıza kurmak istiyorum. Hemen Google eklentiler yazalım şuraya, araç çubuğuna. Yazdıktan sonra chrome nokta google nokta com slash webstore şurada eklentiler sayfasına gidiyoruz. Burada arkadaşlar arama butonuna Oberlo yazıyoruz. Oberlo yazdıktan sonra karşımıza üç tane ürün çıkıyor. Bizim yüklememiz gereken en üstteki oberlo nokta com tarafından yayınlanan eklenti olacak. Bunu yükleme, bunu ben yüklediğim için burada Add to Chrome butonunu görmüyorsunuz. Yani şöyle bir buton görmeniz gerekiyor. Ben de şu anda değerlendirme butonu mevcut daha önce yüklediğim için. Bunu da Chrome'a ekleyerek şurada Oberlo'yu görebilirsiniz. Chrome'a Oberlo'yu da ekledikten sonra hemen hızlı adımlarla AliExpress'e gidip ilk birkaç ürünümüzü Oberlo'ya çekiyoruz. AliExpress nokta com yazalım, hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi AliExpress'e girdikten sonra şurada kategorilerden bir şey seçelim. Mesela kadın giyim seçelim. Mağazamıza kadınları daha kolay çekebiliriz diye düşünüyorum. Buradan etek tercih edelim. Burada e-packet ayarı ya da diğer ayarları görebilirsiniz. Bunları bir sonraki derste Oberlo ayarlarını anlatırken ayarlayacağız. Ben daha önce ayarladığım için bunlar hazır olarak geliyor benim ekranımda. Arkadaşlar mesela burada ürün seçerken sipariş sayısı en çok olandan en aza doğru ürünleri listeledik. Oberlo'yu Shopify mağazamızın ardından Chrome tarayıcımıza da kurduk. Şimdi bir sonraki derse geçelim ve ilk ürünlerimizi Oberlo dashboard'umuza çekelim.